Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Kadir Özkan, bu videomda dünyanın uydusu Ay ile alakalı çok ilginç bilgileri sizinle paylaşacağım. E, Dünyanın tek doğal uydusu ve Güneş sistemi içindeki beşinci büyük doğal uydudur. Dünya ile Ay arasında ortalama merkezden merkeze uzaklık üç yüz seksen dört bin dört yüz üç kilometre, yani dünyanın çapının yaklaşık otuz katı kadardır. Ayın çapı üç bin dört yüz yetmiş dört kilometredir, bu da dünya çapının dörtte birinden biraz fazladır. Ayın, ekzosfer olarak isimlendirilen çok ince ve seyrek bir atmosferi vardır. Özellikle de yüzeye yakın bölgelerinde argon, neon, hidrojen ve helyum gazlarının olduğu belirlendi. Ayın yüzeyine çarpan göktaşları, güneş rüzgarları ile taşınan yüksek enerjili parçacıklar ve morötesi dalga boyundaki ışınlar ayın atmosferinin yapısını etkiler. Ayın gündüzleri ve geceleri yaklaşık iki hafta sürer. Gündüz vakti ayın yüzeyindeki atom ve moleküller güneş rüzgarları nedeniyle iyonlaşır, yani elektron alışverişi sonucu elektriksel olarak yüklü hale gelir. Ayın dünyadan görülemeyen yüzüne, ayın karanlık yüzü de denir. Ancak bu yanlış bir isimlendirmedir. Çünkü ayın arka yüzü de güneş ışığı alır. Örneğin ay dolunay evresindeyken dünyaya bakan yüzü tamamen güneş ışığı alırken, yeni ay evresindeyken bu kez ayın dünyadan görünmeyen arka yüzü güneş ışığı alır. Aralarındaki kütle çekim etkileşimi nedeniyle ay ile dünya arasında gelgit etkisi ortaya çıkar. Gelgit etkisiyle okyanuslar ve hatta yer kabuğu bir miktar yer değiştirir. Gelgit etkisi okyanus gibi büyük su kütlelerinde daha fazla hissedilir. Ayın dünya üzerinde oluşturduğu gelgit etkisi, Güneş'in oluşturduğu gelgit etkisinden iki virgül iki kat daha fazladır.